Sizlerin de artık çok iyi bildiği üzere her hafta estetikle ilgili merak edilen tüm sorularımızı yanıtlamak üzere estetik ve plastik cerrahi uzmanı Dr Volkan Tayfur bizlerle bu hafta yine çok merak edilen bir uygulama olan yağ enjeksiyonunu konuşacağız. Öncelikle tekrar hoş geldin.
Merhaba Burcu, nasılsın?
İyi, çok çok teşekkürler, çok mersi. Yağ enjeksiyonu. Aslında geçtiğimiz haftalarda da denk gelmişti.
Evet.
Karından yağ aldığımız zaman işte ne yapıyoruz falan gibi şeyler söylemiştik.
Hmm, tabii.
Öyle bir yağ enjeksiyonundan mı bahsediyoruz?
Tabii tabii. Yani hastanın kendi yağ hücrelerinin başka bir yere taşınmasından bahsediyoruz.
Tamam. Yoksa yağımızı ne yapacağız aslında?
Herkesten çıkıyor biraz, biliyor musun?
Öyle mi?
Tabii tabii.
Ararsak buluruz mu diyorsunuz?
Kesinlikle. Bir de çok az enjekte ediyoruz aslında. Yani işte bir parmak kadar, iki parmak kadar bile çok fark yaratabiliriz.
Onu buluruz.
Bir de mutlaka herkeste biraz yağ var ya.
Tamam peki. Nerelere uygulayabiliyoruz? Nasıl çözümler bunlar?
Şimdi daha önce de yapmıştık ya, o çok böyle güzel tepkiler aldık ondan. Hani basitinden zoruna doğru gider gibi. Şimdi yüze dolgu uygulamaları çok yapıyoruz. Avantajları ne? İşte paketten çıkartıyoruz, muayenehanede hemen yapıyoruz. Hasta hemen sonucunu görüyor. Dezavantajı ne? Çok yapıldığı zaman fiyat çok yükseliyor ve bir süre sonra eriyorlar. Şimdi bir hasta grubu var ki hem zaten mesela burun ameliyatı oluyor, meme ameliyatı oluyor. Zaten bir anestezi almış oluyor. Hem de bu yaptığımız dolgu işleminin kalıcı olmasını istiyor.
Doğru.
Kimi hasta vücudunda yabancı bir cisim istemiyor ki dolgular aslında vücutla çok uyumlu. Kendi hücrelerinden düzeltme yapabildiğimiz bir grup var ve çok yaptığımız bir ameliyat parçası, bir ameliyat. Onu anlatmak istiyorum. Her yerden alınabilir öncelikle. Bizim tercih ettiğimiz şeyler hastanın hali hazırdaki problemini düzelteceği noktalar. Çok ilginç bir şey var mesela son aylarda ya da yıl diyeyim, diz içinden çok almaya başladık. Çünkü o diz içindeki hafif bir çıkıntı sporla gitmiyor. Genetik bir oluşum.
Hı hı.
Onu aldığımız zaman bir anda bacak çok güzelleşmiş oluyor. İkincisi yine simit dediğimiz bel kenarından alabiliriz. Üç karından alabiliriz. Karnın genelde işte göbeğin hemen altı, hemen yanlarından almak yetiyor. Alış çok önemli. Yani nereden aldığımızdan çok nasıl aldığımız çok önemli.
Hmm.
Aslında bir tür bir yağ alımı, yani bir tür bir liposuction yöntemi bu. Ama çok böyle yağı sıvılaştırarak almamız lazım.
Hmm.
Şimdi orada bir sürü hücre böyle üzüm salkımları gibi duruyor. Onları böyle tek tek topladığımızı hayal et. Böyle salkım salkım yolmuyoruz da.
Hmm.
İşlem bu. Özel malzemeleri var. Hani çok özel derken öyle bir makine falan değil. <laughs> Böyle özel uçlu, böyle kılcal damarların etrafındaki kök hücreleri de toparlayan özel kanüllerimiz var. Genelde 3 milim civarında. Yani bir kurşun kalemin içi gibi hayal edebilirsin o kalınlıkta.
Hmm.
Düşük basınçla toplamaya başlıyoruz. Ve elimizde bir sıvı dolgu oluşuyor. Bu sıvı dolgunun güzelliği her yere yapabiliriz. Yani kulak memesi olabilir, meme olabilir, bacak olabilir. En sık yaptığımız yerde yüz dokusu.
Kimlerde özellikle işe yarıyor? İşte bazen gençlerden başlayalım istersen. Mesela genç biri gayet iyi fakat elmacık kemikleri gelişmemiş. Alnında çukuru var, çenesi küçük, çene hattı belli değil. Buraya istediğimiz hacimde kendi yağını koyabiliriz. Şöyle düşünebilirsin. Şimdi normalde bir dolguyu biz işte 1, 2, 3, 5 cc yaparız. Ama yağ enjeksiyonunu 60-80 cc'ye kadar tüm yüze yapabiliyoruz. Yani saç hattından başlayıp boyun çizgilerine kadar her yere uyumlu yapabiliriz. Malzeme tabii hastanın kendi dokusu olduğu için çok avantajlı.
Ama biraz şey diye hep konuştuğumuz şeylerden sizden duyduğum bir şey yani zaten bu. %30 kadarı mı kayboluyor, %30 mu kalıyordu? Öyle bir şey var galiba, değil mi?
Güzel. İşin bilemediğimiz kısmı ne? Bir kere çok iyi yapmak zorundayız, onu biliyoruz. Aldığımız hücreleri parçalamayacağız. Kök hücreleri mümkün olduğunca koruyacağız. Sıvı halde alacağız ve bunu çok iyi dağıtmamız lazım. Bilemediğimiz kısmı da o insandaki hücrelerin yaşama potansiyeli. Yani bu aslında bir göç. Hücreleri bir yerden koparıyoruz, bir yere ekiyoruz. Onların bir an önce kılcal damarlar tarafından beslenmesi lazım. Burada bir oksijensiz bir dönem geçiriyor yağ hücreleri. Yağ hücreleri zaten çok az oksijenle yaşayan hücrelerdir ve çok dayanıklı hücrelerdir. İşte bu süre içinde kimi hastada %10'u eriyor, kimi hastada %70'i eriyor. Önceden çok bilmek mümkün değil. Yani aldığımız hücrenin ne kadarını yaşayacağını bilmek mümkün ama değil. Ama koyduğumuz yeri tahmin etmek artık ben kolay olduğunu düşünüyorum. Çok basit bir şey var. Aslında hastalar için bir dezavantaj bu. Çok ince derilerde, çok böyle hani kağıt gibi derili hastalar vardır ya, onlarda az tutuyor. Daha kalın derili, daha böyle dolgun derili insanlarda daha fazla tutuyor. Bunu hastaya ben hani baştan çok açık söylüyorum. Diyelim ki çok ince, hani bir seans yetmez, 2-3 seans yapılabilir. Aralıklarla tabii.
Kendi yağı mı?
Kendi yağı.
Ama bir yerde mi saklıyorsunuz yoksa her seferinde mi alıyorsunuz?
Hayır, çok güzel bir soru. Şimdi iki yöntem var. 1980'lerden başlayarak alınan yağın saklanıp dondurulması, sonra hasta geldiğinde eritilmesi kullanılan bir yöntem oldu. Fakat dezavantajı neler? Yani şeyde de bu, embriyolojide de böyle, işte tüp bebek tedavisinde de hani dondurulmuş ve tekrar çözülmüş bir embriyonun yaşama şansı daha düşüyor. Bizim için yağda da aynı şey geçerli. Bir dezavantaj bu dondurulmuş yağlarda. İkinci dezavantaj, saklamanın özel bir yeri var. Hem derece olarak çok düşük olması lazım. Yani normal buzdolabı şartlarında saklanamaz. Nitrojen, sıvı nitrojen içinde saklanması lazım. Bu bir dezavantaj. Yani bu sistemin olması lazım. Üçüncü dezavantaj ve bizi çok beni endişelendiren bir şey.
Sakladığımız yağda normalde insanda çok az görünen nadir enfeksiyonlar dediğimiz mikropların üremesi. Ben tabii biliyorsun ben kendi tecrübelerimi anlatmaktan hoşlanıyorum. Ben yağ saklama konusunda tecrübesi olmayan bir hekimim. Yani belki hastalarımız hekimlerine gittiği zaman hekim diyecek ki ya ben yağı çok güzel saklıyorum. Ona inanabilirler. Ben daha çok anında alıp anında veren hekimlerdenim. Hani yüzde sorarsan büyük kısmımız son 10-15 yıl içinde buna geçtiğini söyleyebilirim. Çünkü vücut zaten en güzel depo. O anda almak daha avantajlı.
Peki uygulamayı yaparken de yine aynı şekilde aynı kalınlıkta bir kanülle mi yapılıyor?
Daha inceliyoruz. Aldığımız, yani verdiğimiz kanüller tahmin ediyorum 0,8 milim civarında. Yani çok çok daha ince, çok daha kısa kanüller. Onları ucu kapalı iğneler gibi kabul edebilirsin. Şimdi ucu kapalı iğne dediğimiz bu kanüllerin güzelliği damarları kesmiyor. Damarları sağa sola itip arasına veriyor. Zaten yapmaya çalıştığımız o. Verirken doğru teknik çok önemli. Yani şimdi elinde 1 cc, yani her seferinde 1 cc'lik çok küçük enjektörlerle veririz. Bunu 3 seferde verirsen çok kalın borular oluşturuyorsun. Yani kalın dediğim yine düşün ki 1 milim olsun. Ama onu abartalım. Kocaman şöyle bir şey gibi düşünelim. Bu şimdi böyle bir hat verdiğin zaman o kalınsa kılcal damarların içine işlemesi vakit alıyor ve ortadaki hücreler daha çok eriyor. Yani çok yaşaması için çok geçiş, çok ince alet ve su gibi yağ lazım. Yorulmamak lazım. Bu çok önemli. Yani bence bireysel, çünkü bir hekim yapıyor bu işi, makine yapamaz yani biliyorsun. En çok konuştuğumuz şey şu oldu yani bu işi bir hekim yapıyor. Hekimin iyi yapması çok iyi sonuç veriyor.
Peki verdiğiniz yağ, yani kişinin kendi yağı olduğu için kök hücre etkisi de var mı? Yani böyle
Bu bence çok güzel bir soru. Var.
daha da iyileştirme yani.
Evet. Şimdi neyle uğraşıyoruz Burcu? Mesela hani hep şey deniyor ya, işte bir mezoterapi yaptık, deriyi uyardık, deri kolajen üretti. Şimdi onu iki defa geçtiğini düşün öyle bir mezoterapi sırasında. Burada 1000 defa geçiyorsun. Eğer bu gerçekten bir uyarı etkisi varsa bence yağ enjeksiyonunda verdiğin madde dışında geçtiğin kanülün de bu uyarı etkisi var. Bir. İkincisi şu görüldü, hani kök hücre genelde hep kemikliğinde bulunur ya. Yapılan ölçümler şunu gösterdi ki yağ dokusunda daha fazla kök hücre varmış. Ve bunu toparlayabildiğiniz zaman anlattığım özel aletlerle bunu dokunun içine verdiğin zaman kök hücre şu demektir.
Vücut onu koyduğun zaman bir kısmı aktive olur ve bakar. Yani vücut ona ne uyarı veriyor? Yağ üret derse yağ üretir. Deriye göç eder, yüzeyselleştiğini hayal et. Orada da deriyi gençleştirir. Bu deriyi gençleştirme etkisini biz sonradan fark ettik. Yani tahmin ediyorum bir 7-8 yıldır çok konuşulan bir konu oldu. Böyle mesela yağ enjeksiyonu yapıyoruz. Diyelim ki %30'u kaldı. Fakat bir sene sonra hasta geliyor, diyor ki benim gözeneklerim küçüldü. Dokunduğum zaman yüzüm çok daha genç.
Doğu.
Böyle hani derinin bir dokunması vardır, böyle nemli, genç cildin böyle dokununca hissedersin onu. Onu çok hasta bize söyledi. Pratik şeyi de şu oldu. Seninkiler gibi <laughs> olabilir.
Hissediyorum evet, çünkü ben evet ya öyle bir tedavi uygulattığım için biliyorum, evet fark ediyor gerçekten.
Sen hissediyor musun? Çok güzel. Hı hı. Değil mi? Yani şöyle ellediğin zaman onu hissedersin.
Evet.
Çok güzel bir şeydir o. Ve hastalar şunu diyor: benim makyaj ihtiyacım azaldı. Makyaj ihtiyacım azaldı. Artık onu da birkaç yıl tabii şey yaptık. Hani biz bunu çok dillendirmek istemedik. Gerçekten öyle mi böyle mi? Yani yapılan çalışmalar büyük ölçüde gösterdi ki yağ enjeksiyonunun hacim vermek dışında gerçekten cildi gençleştirme etkisi var. Bu etki bence önümüzdeki 5-10 yıl içinde daha çok konuşulacak. Çünkü işte hep konuşuluyor, işte şu uygulandı, işte kolajen sentezini arttırdı, cilt gençleşti. İşte kandan PRP yapıldı, işte cilt gençleşti. Hayır, bunların çok ötesinde çok daha başarılı ve çok daha gerçek bir şekilde kök hücre ekleyerek cildin kalitesini arttırmada da yağ enjeksiyonunun yüze muhteşem bir avantajı var. Biraz da kötü yönlerini söyleyeyim mi?
Peki buyurun.
Şimdi düşün ki 1 cc dudak dolgusu yaptın, dudak bir şişiyor. Tüm yüze 50-60 cc yağ enjeksiyonu yaptığın zaman yüzün şişmesine hastaların hazırlıklı olması lazım. Bu çok gayet normal bir şey, olması gereken bir şey. Böyle ikinci, üçüncü gün artar, bir hafta civarında çok azalır ve bir ay civarında böyle çok tatlı bir hale gelir. Hani bence bir haftada da sokağa çıkılmaz halde değil ama beklediğimizin çok daha ötesinde bir şey oluyor. Şöyle diyelim, mesela yüzün 10 cc yağ ihtiyacı var. Maksimum %90 tutacağı için 11 cc konabilir. Yani ortalama %50'si kalıyor diye 15 cc yaparsak ve erimezse kocaman surat olur. Onun tedavisi yok. Ona çok dikkat ediyoruz. Bence hani buradan, bu programdan alınacak mesajlardan biri, madem eriyorsa çok yapın. Hayır, bazen erimiyor. O riske giremeyiz. Hani bu çok önemli.
Bir oran fazla koyuyoruz diyorsun.
Bir oran fazla. Hani genel kabul %10 fazla koyulmasıdır. Ama 10, diyelim ki 11 koyduk. İlk bir hafta o 11 cc etrafındaki sıvıyla 16-17 cc'ye çıkıyor. Ve hasta diyor ki çok büyük oldu. Ama sonra eriyor. Önce 10 cc'ye iniyor. Sonra belki 9'a iniyor, belki 3'e iniyor. Ama kalan ömür boyu kalıyor. Yani yıllar şunu gösterdi. Çok anlatıyorum bu ameliyatı. Ama hastalar hep şunu soruyor. Ne kadarı kalacak? Cevap çok basit. Bir kaldı mı ömür boyu kalacak. 10 yıl, 20 yıl hani düşün mesela karındaki bir yağ hiç erir mi yaşlanınca?
Ne güzel.
Hayır. O yağ da ömür boyu kalabilir. İyi yapılırsa da Bence yani çok harika bir ameliyat.
Hı.
Şunu görüyoruz, daha böyle hani tek başına ameliyat olarak çok oturmadı. En azından benim pratiğimde öyle. Mesela hasta burun ameliyatı oluyor.
Hı.
Geçenlerde de bir programda konuşmuştuk seninle. Mesela burnu çok küçültmek hastaya hoş görünmeyecek ve zarar verecek. Ama yanakları da çok geride.
Hı hı.
Mesela çenesi çok geride. Şu 3 nokta geride olduğu için burnu ne kadar küçültsen büyük görünecek. Şu 3 noktayı öne aldığın zaman 3 milim küçülttüğüm burun aslında 6-7 milim küçülmüş gibi görünüyor ve tüm yüze denge veriyor.
Hı.
Bu yani denge hep yani aylardır onu konuşuyoruz seninle. Denge, denge, denge. Dengede elimizde çok önemli bir avantaj oldu.
Hı. Yani sizin normalde atıyorum, şimdi bu öyle o hikayeyi anlattığınız için söylüyorum. Geldi size burun ameliyatı yaptırmak istiyor.
Evet.
Bu şekilde anlatıyor musunuz? Evet tamam burnunuzu küçültelim ama böyle böyle biraz da yanaklarınızı işte biraz da çenenizi ön plana alırsak daha da verimli bir ameliyat şeyi olacak diyeyim.
Tabii. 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 Kesinlikle anlatıyorum çünkü hasta bazen çok fikse gelir Burcu. Yani o kadar odaklanmıştır ki yüzünü görmez. Mesela küçücük bir çenesi vardır, elmacık kemikleri geridedir. Zanneder ki bütün problem burnunda. Sırf burnunu yaparsak hasta şunu der. Ya evet burnum, hani bakıyorum sağdan soldan burnum çok güzel ama bir istediğim görüntüye kavuşamadım. İşte burada yağ enjeksiyonu gibi yüzün diğer kısımlarında beraber tedavi edilmesi çok avantajlı. Yine basit cevaplardan birini verelim. Yağı yüze uygularken de iğne deliğinden veriyoruz. Hani daha küçük bir kanülle girdiğimiz için yani iğne yapılan, damara iğne yapılan şeyde küçük bir delik açıp oradan veriyoruz. Hani %0 risk alıyor diyebiliriz. Bu da önemli bir avantaj.
Ama ameliyat diyorsunuz.
Ameliyat. Niye ameliyat?
Yani niye <laughs> yani
Şimdi ya çok güzel söyledin. Şimdi ameliyatlar illa keserek yaptığımız şeyler değil.
şimdi evet.
Yani hastaları da hani bunu anlatmak lazım. Hastaya bir işlem yapıyorsak hani bir ne bileyim yağ enjeksiyonu alıyoruz. O da ameliyat. Karın germe de ameliyat. Yüz germe de ameliyat. Yani ille çok büyük şeyler anlamında değil ameliyat. Ama bu izi olmayan bir ameliyat diyebiliriz. Hızlı iyileşen bir ameliyat diyebiliriz.
Lokal mi demiştiniz peki?
Bazı bölgelere lokal yapılabilir. Nasıl yapıyoruz? Mesela şu gözümüzün 2,5 santim altından çıkan birer sinir var. Tüm yanak bölgesini uyuşturuyor. O sinirlere işte uyuşturucu yapıp dudak dolgusu yapabiliriz, yüze yağ enjeksiyonu yapabiliriz, nazolabiyele yağ enjeksiyonu yapabiliriz. Hatta dişlerini çekebiliriz. Hasta hiçbir şey hissetmez ön 4 dişinde.
Hmm.
Şimdi o lokal bölgeleri uyuşturabileceğimiz sınırlar içinde ise sırf lokalle de yapılabilir. Bu da bir avantajdır. Bir de sırf yüz değil tabii, başka yerlere de yapabiliriz.
Evet söylemiştim. Ama mesela şöyle bir şey, biz hep böyle karından falan bahsettik ya, ben atıyorum mesela gaba meme büyütme için de kullanılıyor herhalde ama onun için çok fazla yağ ihtiyaç vardır herhalde diye düşünüyorum.
Çok kullanıyor. Evet, doğru. Hacim arttıkça mesela atıyorum her kalçadan başlayalım o zaman. Özellikle Güney Amerika ülkelerinde işte Brezilya kalçası deniyor buna zaten. Çok ince bel ve çok geniş karın seviliyor.
Kalça.
Pardon, kalça seviliyor.
Çok geniş kalça
Bizde o oranlar sevilmiyor. Yani en azından birçok insanın tercihi o yönde değil. Yapılabilir, yapılmayacak diye bir şey yok ama hani genel hastalara konuşmamız lazım burada. Bizde daha oranların birbirine benzediği, yani belle kalça arasında çok fark olmayan şeyleri beğeniyoruz ki bunu yapmak mümkün.
Hı hı.
Hani hastalara da onu anlatalım. Bazen hastaların kalçası gerçekten çok düz oluyor ve mutlu olmuyorlar. Yağ enjeksiyonunda ille kocaman bir şey yapmaya gerek yok. İlle herkesin çok böyle aa bu ne falan diyeceği bir şey yapmaya gerek yok. Az yapılır, gayet sağlıklı ve diri de görülebilir.
Hı hı.
Kalçaya yağ enjeksiyonunun bazı özellikleri var. Yani bunların işte matematiksel çizimleri var. Son tahmin ediyorum bir yılda dikkat çekilen bir konu oldu. Kalçaya yağ enjeksiyonu yaparken daha önce kalça kasının içine de yapıyorduk Burcu.
Hı hı.
Fakat özellikle Güney Amerika bilimsel çalışmaları şunu gönderdi. Bunun bazı tıbbi sıkıntıları oldu. O yüzden kasın içine değil, deriyle kas arasına yapmak çok daha güvenli görünüyor. Bunu zaten eminim bütün plastik cerrahlar biliyordur. Hastalarımın da bilgisi olsun istiyorum. Kas içine yapmamayı kalçada tercih ettiğimiz bir uygulamadır. Şey çok güzel bir hasta grubu mesela, böyle dümdüz gelen, kalça dar, işte karnında ve belinde yağı var. Atıyorum 5'er santim belden aldık. 5 santim bir fark oluştu. Kalçaya verdik, 3 santim fark oluştu. İkisinin birbirine zıt oldu, ikisi birbirine zıt işlemler olduğu için hasta çok keyifli bir şekilde çıkıyor.
Hımm.
Kalan kalır. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdir hikayesi burada doğrudur.
Ama bir eşitlik şeklinde mi gider mesela madem öyle onu da sorayım ben size.
Çok güzel bir soru. Bu da çok soruluyor. Asimetrik erir mi?
Hı.
Yani işte yüzün bir tarafı erimiş, yağ akmış, işte yukarı konmuş, yağ aşağı inmiş.
Evet.
Ben açıkçası kendi pratiğimde hiç görmedim.
Hı hı.
Yani yüzünün yağı eriyen hasta çok gördüm ama hiç asimetrik eriyen görmedim.
Hı.
Şunu biliyoruz, hani ilk başta dedik ya Burcu, bu çok ince yapılması gereken, yağın tam sıvılaştırılması gereken ve az az binlerce defa girip böyle dikiş makinesi gibi şöyle çalışarak verilmesi lazım.
Hı hı.
Öyle bir matrix oluşturduğumuz zaman vücut hani iyi bir şekilde asimetrik eritmiyor.
Hımm.
Bazı hastalarda şu soru geliyor, onun sorunun cevabını bilmiyorum. İşte hep sağıma yatarsam erir mi?
Hımm, bravo.
Ben diyorum ki onu yapma. Ha yani o belki önemli bir şey olabilir ama ben hiç rastlamadım yani asimetrik eriyen hastaya.
Hımm.
Göz çevresinde çok dikkat etmek lazım. Çok gelen bir soru. İşte kaz ayaklarına yağ enjeksiyonu olur mu? Teorik olarak olur. Yani kaz ayaklarına böyle çizgi çizgi ya. Hani botulinum toksin A yapmayalım da oraya yağ verelim.
Hı hı.
Ben kendi pratiğimde bunun anlamlı olmadığını gördüm. Benim görüşümdür.
Tabii.
Diğer hekimler bilemem ne der. Çünkü orası çok ince bir deri ve mimikle çok hareket ediyor.
Evet, doğru.
Oraya böyle bir şeyi doldurmak Böyle solucan gibi bir görüntü veriyor. Hoş değil.
Ha, tamam.
Hani tam tersine kabarık kalabilir. Ya da gülerken biraz içeri çökmesi lazım. Ya çökmeyip dışa çıkabilir.
Hmm.
Yani ben şahsen kaz ayağı çizgilerine yağ enjeksiyonu yapmıyorum.
Ha, bravo, doğru, tamam.
Ama kaş arasına yapılabilir. Çünkü çok kalın bir deri.
Hmm.
Hareketi çok daha sınırlı. Orada mesela çok güzel sonuçlar verir.
Hmm. Peki. Güzel. Aklımızda bir şeyler oluştu en azından, öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
İzleyicilerimiz de herhalde aynı şekilde.
Evet, yani bence güzel bir şey. Ameliyata, en pratik şey mesela burun ameliyatına giriyorsun, yüzünü de beğenmiyorsun. Söyle plastik cerrahına. Biraz da belin yağı, işte belin, karnın, diz içinde fazlan var. Ya şunları alıp yüzünü tamamlayalım mı?
Onları değerlendirelim de. <laughs> Peki.
Şeker bir gibi bir ameliyat. Zaten 40 dakika falan sürüyor.
Tamam.
Kolay bir işlem.
Sonrasında da zaten aynı iyileşme süresi var.
Evet, evet. Evet, doğru söylüyorsun.
Bir taşla iki kuş diyebiliriz.
Evet.
Çok çok teşekkür ederiz. Çok çok mersi.
Rica ederim.
Her zaman sizinle sohbet inanılmaz keyifli oluyor.
Sizinle de öyle.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Bütün ekibe de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel haftalar geçirdik.
Sağ olun. Çok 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 teşekkürler.
Sağ olsunlar.
Çok çok mersi.
Seyircilerimize de saygılar iletiyorum buradan.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın.